Ölürsek bak biz kontrol edeceğiz bak anladın? Mı? Yo. Vallahi gap'lerinizi falan yiyin. Bana gap yemedi sonra tekrar yap şunu yap, bunu yap salaksın şeyler oda şu an yiyin, her şeyiniz yiyin. Alın ya. Ay hiç bir şey yok Mert ya. Aç Acha. Benim, benim önümde olan da bu adamın götüne gel. Öldü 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 boy öldü öldü öldü. öldü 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 bir öldü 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 öldü, tamam, öldü. öldü tamam, benim bir zamanı var. Bıraktık oluruna, kaderin oyunu ne diyorsun? Anlamıyorum ki izliyorum ya göster. Şimdi bir tane paladin ekse diye dos dosya çıktı sende <laughs> evin içte. Tamam mı? Ne, ne, diye çıkar? Bekle. Zoom'dan şey yapmış. Abi sen o gir abi de bitirelim ya. Ya ikinizde de hile de çıktıysa şu an Green Army de elenecek. eee şey de elenecek. Biz sana için bak ya, o Evenç'ten tamam. nasıl temiz çıktığını söyle. Hay kankam. Bak Oksin bak bir susun. Oksin aç susumu da. Yo, Göster bak, de bitirelim gidelim. Şu an bak biz de yoruldu. Ya Oksin abi, ya. abim hadi. Ya Oksin şu an Olan, senin orada gira sen var değil mi? haksız bak canım. Hayır haksız duruma düşüreyim düşmeyeyim. Siz bize böyle bir hak tanımadınız. Bak turnuva tamam. Green Army kazanacaksa. Green Army tamam, sen de ile onun... alakası, alakası yok abi. Biz ben savunmuyorum ben, ben bunu. Avenging yeterli olmadı da gördü. Yok bak ben Byfate'e by fate'e by fate e hiçbir şey demiyorum da Bert'in yaptığı cidden ayıp burada açık açık taraf tutuyor. Hayır Byfate... fate hayır by, Byfate... fate bir dakika bir dakika. Byfate hiçbir şey yapmıyor ama açık açık taraf tutuyor burada her turnuvada Green Army'nin. bak diyorum sana bak Aynen. diyorum. Biz sana bunu dediğimizde sen bizi hiçbir zaman olumlu cevap vermedin. Kim demişti onu? Gerol adamı, adamı senin kontrol yapmasına izin vermedim. Adam Nasıl sana vermedi? bir şeyle bak bir şeyle bakmadı sana. Endişe bana ne adam yapacağımı söylüyor. Biz öyle bir şey yapmadık. Bak kaç tane ko. sen kimi yapmak <laughs> istiyorsun ki öyle bir şey. Ben işte İstedik biz, Cero istedi galiba. Çek Cero'yu. Adamdan kontrol istedi. Siz dedin ki... Sen kontrol istedi dediğin, adam kendisi indeksle girmek istedi. Adam kendisi böyle tamam. monar olarak bakmak istemedi. Biz. Sadece paladinle Paladin taradık biz. bali yoksa şeyle, balenetropi kullanıyor. Diğer türlü videosu da var. Ama biz tamam, onu sadece paladinle... çıktı zaten şu an sizin attığınız tamam. kadarıyla. Tamam, balentropi... elendiyse... Hayır bak, bunlar elendiyse e, biz benim bir daha kontrolü gitmem için bir sebep yok zaten. evetlerle temiz çıktım. Elendin çünkü, elendin çünkü artı olarak para çıkıyor. Ee, nasıl elenmedin takım arkadaşım bildiğin değil mi? Nasıl yalan? Event, event sesi, event sesi. Event mi yaptık sana Paladin? Unsaledin nasıl lan? Event mi yaptık Paladin mı? Sana event mi yaptık Paladin mi yaptık? Event mi yaptık Paladin? Tamam paladinde öyle denetle diye bir şey var. Event'te var mı senço? Tamam yapsan hadi aç öyle de ne, ne yapamayın işte ya abim bak şimdi, şimdi Lan, güzel ben bir şey açmıyorum gibi. ister bize eleyin ister elemeyin. burada Bayfit hiç hiçbir taraf tutmuyor Bertita açık açık taraf tutuyorsun Ertuğrul da aynı şeyi yapıyor adamın, yani şey yani adamın demek istediği şey diyor ki internetle kontrol yapacağım diyor öyle bir şey mi tamam, var işte sizde video şey, şey, ben buraya geldim böyle böyle kontrol yapıyorum tüm kontrollerde byfet yanımdaydı bak tek yaptırdığı şey ekran açtırdı iki tarafa da. Paladin dedi, paladin vardı. Paladin'i açtık, kodu girdik, ekran açtım. Temiz çıktı bitti. Haksızlık olduğunu düşersen sanki elendiği zaman çıkıyorum. evet haksızlık o zaman çıkıyorum. Tabii bizim tamam. takımı hayır, <laughs>